Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Olmadı. Herkese merhaba arka Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Babacım The Left, The Left falan. Hırsızlık simülatörü oynuyoruz işte kısacası. Tabi millet bunu oynadı, bitirdi falan filan. Biz daha yeni aldık. Neden? Steam'e daha yeni indirime girdi amına koyayım. Yani arkadaşlar ben ab
Ben abi.
Ezkuzciye
Hadi
Hırsızlık Simulator. Ee, bu oyunda hırsızlık yapacağız. Hırsız olacağız.
Ne diyorsun ablacığım sen?
Ufaktan başlayalım. İsim Tugi. Burada kısacası dızcı oluyoruz. Hırsızlık yapıyoruz arkadaşlar. Biz kötüyüz.
Ben kötüyüm aynen.
Başladı. Bu lavuk biziz. Hop. Biri arıyor. Hayırdır?
Hey, it's me, Vinny.
Cevap. Hey. Benim. Beni.
Pick up that crowbar and listen up.
O levyeyi eline al ve beni dinle.
We got a lot of ground to cover.
Yapacağımız çok iş var. Yapalım kardeş. Levyeyi al. Varsayılan E. Basıyorum kanka. Ha, tamam, buradan alacağım. Amına koyayım. Eyvallah canım.
The Lombardis paid your bail.
Lombardi ailesinin kıyafetleri ödendi.
They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean.
Gerçekten cömert bir aile ama her şeyin karşılıklı olduğunu düşünüyorlar. Ne demek istediğimi anlamışsındır.
Let's see if you're up to the job.
Bakalım işe hazır mısın?
Knock over that house for me, the last one.
Benim için şu evi soymanı istiyorum. Sondaki. Soyarız da kanka. E S C envanter diyor. Hızlı bölme falan filan. Oğlum daha demin baktık amına. Kafamız güzel oynamamamız lazımdı. Hızlı bölme. Buraya falan mı koyacağız? Boş. He. Çiti kır. Sol fareyle çiti kırıyoruz. Tak. Sessiz yürünüyor. T ne? Sessiz yürünüyor. Yürümeye falan filan. C'ye bas. Bastım zaten. Yani burada bize yavaş yavaş öğretiliyor. Hop. Bir tane karı var. Pencereye bakıyor. Bundan gizleneceğiz. Bu bir gitsin. Git ablacığım. Sen, ben yokum ki sen göremezsin beni. Pencerenin yanından sessiz yürü. C ile. Bu ablamız bakmazken altından yürüyeceğiz. Ilık ılık mı ablacığım? Bakma. Hop diyor ki bak ışıktan kaçın. Işıkta görünürlük T. Arkadaşlar bu öğretici bölüm falan filan işte ya. İlk bölüm bize bir şeyler öğretiyor. Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Kanka salağın biri feneri yere düşürmüş.
Hey, some dope left a flashlight on the ground.
Onu al ama kimseyi ışığın görmesini yok.
Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Görmesin yoksa polisi arar. Kanka daha demin lavuğun yanından geçtik. Adam bizi siklemedi. Sol altta ne kadar ses yapıp yapmadığımız yazıyor. E ile de feneri alıp şey yapabiliyoruz. Oo, çok ses çıkartıyoruz. Camı kır. Ne yapacağız? Pencereyi levye ile kır. Emin misin kanka? Ses çok çıkmasın. Tut, aç. Tırman. E. F. Feneri aç. Kanka sen sürekli iş üstünde arınmaz ki kardeşim sürekli.
Uh, good job. Time to redistribute a little wealth.
Aramayın babacığım.
Baba arama beni bu konulardan dolayı.
Aferin, şimdi zenginliği paylaşma zamanı. Ses çıkıyor. Ne diyor? F. Diyor ki kardeşim şey yapma. E ile çaydanlık al. Para mara var mı? Aç şunları. Çömlek. İşe yaramaz. Para al. Hadi çömleği de alalım amına.
Buralarda bir şey var mı? Yok. Kapat. Para. Hiçbir sikime yaramaz. Bu da yaramaz. Bu da yaramaz. Yavaşça. Kapat. Kapat. Yavaşça ile E. Bir şeyler çal. Ekmek kızartma makinesi. Al kanka. Efendim canım benim.
Time to bail, man. Get in the car.
Kaçma vakti dostum.
Don't let nobody see you with that crowbar.
Arabanı atla ve kimsenin sana o levyeyi görmesine izin verme. T. İstenmeyen ilgi falan filan falan filan. Feneri kapat. Kanka zaten açmadım ki ben. Hop. Şimdi açtım yanlışlıkla. Yok mu oğlum bir şeyler daha ya? Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. E ne iş? Neyse oyun ne diyorsa onu yapalım. Şimdi ufaktan kaçalım. Tırman. Arabaya git. Yavaşça aç. Okey. Arabamız mı varmış bizim? Koş. Kimseyi levyeyi görmesine izin verme diyor. Nasıl bineceğiz? E. Her şeyde E'ymiş amına. Normalde F olur. E. E kanka çalıştır arabayı. He. Oo kanka. Mekandan uzaklaş. Güzel oyunmuş yalnız he. Tabii biz bu oyunu on sene sonra falan oynuyoruz. Bütün yayıncılar falan oynadı. Biz en son oynuyoruz. Neden? Dediğim gibi Steam'de anca indirime girdi. Olur öyle şeyler. Benden de izleyin dedim bir yani. Hırsızlık, dızcılık nasıl olur? Yalnız akşam yapıyoruz. Ee, bunun bir kanunu var. yüz kırk birinci madde mi ne? Akşam olan suçlar daha sıkıntı. Mekandan uzaklaş. Uzaklaşın. Şu yıldız olan bölgeye gideceğiz herhalde. Hop lan lan. Tamir ücreti mi? Çarptığımızda araca demek ki hasar alınıyor. Arabamız rahat yokuş çıkmıyor bu arada kanka. Işık görünümlük falan filan yükleniyor. Gizlilik bonus T P'si, hırsızlık derecesi A. Eyvallah kardeş. Tam bir dızcıyız. İçeri gir. Girdim balım. Kanka sürekli arıyorsun beni.
Good job, man.
Good job.
This just might work.
İyi iş çıkardın. Bu işi kontrast...
Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Bu işi kot... kotara... Kotarabiliriz mi? Kurtarabiliriz. O yarram. Evinde biraz uyu. Uyuyalım canım benim. Bu, bura benim evim mi? Bu nasıl bir ev amına? Bayağıdır da hikayeli oyun oynamıyorum ha. Sabah sekize kadar bir ananı sikeyim, dokuza kadar. Olsun, dokuza kadar uyuyalım. Evet uyuduk, kalktık, uyandık. Sabah işimiz geldi.
Check the computer. There's a few things I need to tell you.
Bilgisayarı kontrol et. Sana söylemem gereken birkaç bir şey var. Bilgisayarım nerede benim? Yukarıda mıydı? Yukarıdaymış. Hassasiyeti biraz azaltmam lazım. Geldik bilgisayar başına.
Tools for Thieves lets you buy new kit online.
Alır ama onları kullanmayı bilmiyorum.
But you might not have what it takes.
Kimin kapısının kilitlendiğini falan filan öğrenebilirsin.
Where, who's guarding it, who leaves the door.
Arkadaşlar buradan işte kim nerede oturuyor, saat kaçta işe gidiyor, geliyor falan filan onların bilgisini öğreniyoruz. Büyük ihtimalle mahallede kardeşlerimiz var. İşte o kardeşlere birer fişek ikram ediyoruz. Onlar da işte bu soyacağımız evin e, giriş çıkışlarını falan filan kontrol ediyor. Falan filan yani öyle. Şimdi diyor ki mesela bunlar sıfır lira. Bunları diyor, bir satın alalım mesela.
Now, go to your car.
Harika, şimdi arabana git. Hepsini satın aldık. Bedava. Tutorial ya. Tutorial'ı sizle beraber bitiriyoruz. İpucu keşfet. Ya yeter be kardeşim ya.
Go hawk your loot up first.
Baba arama beni bu konulardan.
Öncelikle çaldığın resim sat.
Don't leave empty pockets.
yüz dokuz nolu sokağa gidip satıyormuşuz birader. Çaldığımız eşyaları. Şehir dükkanı. Şehir dükkanına gidelim. Önceki evden çaldığımız şeyleri bir satalım. Tutorial'da öğrettiğim muhabbet. Burası diyor açık diyor. Welcome, hoş geldin. Ne? Çaydanlık çalmışız. Sat. Çömlek sekiz dolar sat. Ekmek makinesi sekiz üç dolar. Az.
Time for Greenview one oh nine.
Space.
Get me that T V and don't pawn it off.
T V'yi rehin dükkanına satma ve bana getir. yüz dokuz nolu sokakta bir evi soyacağız. Televizyon soyacağız. Sat, çalacağız daha doğrusu. Ama onu şey yapmayacağız. Satmayacağız. Bu bizi arayan lavuğa götürecekmişiz. Ona lazımmış televizyon. Geldik. yüz dokuz nolu evden bir ara e, şey televizyon çalıp şey yapacağız. Bu arada kamera değiştiremiyor muyuz ya? Ha, değiştirebiliyormuşuz. Tamam. yüz dokuz nolu evden bir tane televizyon çalıp arabanın bagajına koyacağız. Bu yüz altı. yüz dokuz nerede? Geride kaldı. Böyle bir geri gideyim ben. Görüyor musun? Aynalara bakarak. Görüyorum, aynadan gidiyorum. Şuradaki ev zaten yıldız olarak gözüküyor. Selam canım, ben amcanım hesabı. Hop, burada bir drift. yüz dokuz nolu ev şurası. Ee, aracı nereye park edeyim? Dikkat çekmeyen bir yere park etmem lazım ki dızcılık esnasında bize bir sıkıntı çıkartmasın. Araçların şey şuraya koyayım. Ee, şeylerin arkasına ayıktın. Şimdi arkadaşlar bu yüz dokuz nolu eve gireceğiz. Nereden ne şekil gireceğimizi gösteriyor. C'ye basalım bir. Ilık ılık girelim. Levye. Tıkı kırdık. Girelim. Para edecek eski bir T V diyor. Çekmecede yedek anahtar, yedek kapı anahtarı varmış. Herhangi biri var mı? Yok. Çünkü şeye de bakmadık. Bu tutorial olduğu için herhangi bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum herhalde. Çekmecede yedek anahtar olduğuna göre camı kıracağız. Aç. Tırman gir. Bu kadar basit. Şimdi çekmecedeki yedek anahtarı alalım. Aldık. Eski T V çal. Yeni eğitim. Büyük eşyalar ara- arabanın bagajına koyuluyor. Burada öğretiyor işte falan filan işte bize. Şimdi diyor ki kanka buradan biz nasıl çıkacağız? Şunu bir koy. Kapıyı aç. Başka neler var? Bir evi kolaçan edelim. Buz şeyi açılmıyor. Bu ekmek şeyi aza satılıyor. Tencere herhalde bir tık daha fazlaya satılıyordu çömlek. Alalım. on x veriyor. Evi yoklayalım bakalım. Ev bu kadar mı amına koyayım? Göt kadar evde yaşıyorlar demek. Kasa aç. Para var. Okey. Al baba. Aç burayı. Burada bir şey yok. Bak şurada para gördüm. Al bunu. Bunu aç. Burada bir şey yok. Başka? Şuraya bakalım. Aç baba. Boş. Kapat. Çöpte bir şey var mı? Yok. Bu ev boş kanka. Televizyonu alalım çıkalım biz en iyisi. Televizyonu aldık.
E nasıl çıkacağız? Kapı kilitli, aç. Kilidini açıp çıkıyoruz. Diyor ki buradan git hesabı. Şimdi çaldığımız şeyi bagaja koyacağız. Bu hızlı bir şekilde gidemiyor muyuz amına koyayım? Normal mi gideceğiz bunu? Bunu köşeye koy, bagajı aç. Al bunu. Koy bunu bagaja. Nasıl koyacağız? Yaklaşınca kendi koyuyormuş. Kapıyı kapat. Bindik arabaya. Ee, harita. Harita nerede? Otlar. Ee, evde sürekli kimse yok. Okey. Bana getir dediği kanka nereye götüreceğim? Sıkıntı orada. Bagaja koydum. Şu an bagajda. Evden birkaç bir şey daha mı çalacaktık bu arada? Bir saniye ya. Biz harbiden evden çok fazla bir şey çalmadan gidelim koşa koşa. Levyeyle görmesinler bizi. Kapı açık zaten. Al kanka ne var ne yok al amına koyayım. Çantamız sağda gözüküyor zaten. Dolup dolmadığı. Aa oğlum yerde paralar. Kanka ben ha. Evi tamamıyla yağmalamamışız ki kanka. Çalınanlar falan filan. Bunu bir kapat. E tamam. E kanka çaldık da. Araba neredeydi? Buradaydı. Çalıştı. Bana getir dediği nereye götüreceğim yani? Ben ona yıkamadım. Hala evin tepesinde bir şey yanıyor moruk. Daha ne çalayım amına? Evde bir şey kalmadı ki kanka. Pencere açık. E çalınacak başka bir şey yok. Abim evi talan mı edeyim amına koyayım? Bana getir dediği kim o? Harita da yok. Ne iş? Ha, okey, okey, okey. Rehine dük dükkanına bir gidelim. Tamam buymuş. Tamam canım. Space kapat.
I see you got my screen.
Televizyonu almışsın. Black Bay'e git.
Go to Black Bay.
Gidelim.
Welcome.
Merhaba canım benim. Eski T V'yi bir dur. Sat sat sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Eski T V'yi buraya mı götüreceğim? Satacağım mı? Emin misin? Buradalık. Tamam. Bilgisayarcıya git. Hikaye. Bilgisayarcıya git. Gidelim. Buradalık ev Graven Sokağı. Kanka bilgisayarcı nerede? Evin oraya bir gidelim bakalım. Belki ev bilgisayarcının oradadır. Ha bilgisayarına git. Amına koyayım yanlış okuyormuşum sabah. Neyse.
I set up a page on there for the T V.
Black Bay. T V için orada bir sayfa açtım. Oraya git ve sat.
Go there and sell it.
Okey. Arap Pazarı elektronik. Eski T V. altmış dolar sat kanka. Oğlum adam seksen dolar.
Yeah, good work. Now, click on the Rent a Thug tab.
Aferin şimdi Ağıt'ın yeni saklısını. Okey.
Now here you can find a little extra work.
Burada biraz ekstra iş bulabilirsin. Orada senin için iş koydum.
I put one on there just for you.
Yemek takımlı olan.
The one with the...
Okey. İkinci görevi de yapalım. Baker ailesi. Kabul et.
Okay. Now drive back to one ten and break some dishes.
yüz ona geri dön ve biraz yemek takımı kır. Yemek takımı kırmamı mı istiyor ya? Bütün muhabbet bu mu kanka? Okey. Kıralım. Adamın demek ki zoru varmış lavuklarla. Neyse iş yaparız kardeş. No problema.
Graham sokağına git. yüz kaç demişti lan o? yüz, yüz on dedi. yüz on dedi. Aynen yüz on dedi. yüz on nolu ev hemen ileride solda. Şöyle girelim. Yemek takımı niye kırıyoruz? Ben onu ayıkamadım bu arada. Yalnız biz evin bilgisini falan da almadık ya. Neyse yüz on numaralı ev. Şurada. Biz buranın şöyle şuraya park edelim arabayı. Oo, kamera mamera falan filan var ha kanka. Kapı açık dursun, ne olur ne olmaz. Oğlum ne iş? Kamera falan var. Yemek takımını kır diyor. Nasıl gireceğiz? Oğlum giriş için şey yapmadık ki. Herhalde buradan gireceğiz. Aynen. Şuradan bir atladım. Buradan da giriş varmış. Ben biraz löbe löbe girdim. yüz on numaralı ailenin evinin oradayız. Duvarlarda parmaklıklar var. Camlarda, duvarda değil. Buradan ışığa gözükmeden şu arkadan dolaşmaya çalışacağım. Şurası. Yemek takımlarını kır. Yemek takımlarını kırarken de aynı zamanda birkaç bir şeyler çalarız. Hırsızlık şekli. Bizim işimiz bu. Hop. Kanka burada saat kaçtan kaça kim nerede ne yaşıyor bilmiyoruz ki. Şimdi ben camı kıracağım ama içeride kimse yok. Kanka levye ile kıracağım ama. Hadi eyvallah. Şimdi yemek takımı bunlar mı?
I just heard you don't even know how to pick a lock.
Hmm. Kilit açma bölümünü git
Go learn the basics. I'm sure you've got enough skill by now.
İkinci beceri kazandım. Kanka dur bir gelmişken eve bir bakak amına koyayım. Al çantaya. Çaydanlık al kanka. Para marama falan bir şey yok mu ya? Kapat, kapat, kapat. Alt takımları aç. Bu ne fakir bir ev, ne şey bir ev ya. Bir şey yok. Al tavayı da amına koyayım. Evde bir şey bulamadık ya. Ev boşmuş kanka. Çok öyle aman aman bir ev değilmiş ki amma N K. Bedavadan bize heyecan yarattırdı. Başka da bir şey yapamıyoruz evde herhalde. Aynen gidelim ya, yeter bu kadar. Camdan çıkacağız herhalde. Aynen. Buradan çıkamıyoruz. Şöyle. Oğlum atlasana şuradan. Aa sikeceğim bak ha. Levyeyi bir elimizden bırakalım da. Vay amına koyayım buradan çık. Oğlum nereden çıkacağız ya? Aynen buradan arka camdan girdik. Arka camdan çıkacak. Biz biraz göt baş oynattık derken şuradan bir götüm götüm gidelim de amına koyayım başımız belaya girmeden. Bir kiracı tarafından duyuldunuz mu? Nasıl yani? Yo. Öyle bir şey yok amına koyayım. Kanka buradan nasıl geçeceğiz biz? Girişte böyle girişte bir şeyler oldu da koşarak atladım amına koyayım. Oğlum nereye gideceğim nereye? Ay ananı sikeyim ya, kaldım burada. Heh.
Tamam girdik de çıkamıyoruz amına koyayım. Oğlum nereden çıkacağım bak. Ha, tamam be kardeşim, kiracını da sikeceğim şimdi şey. Oğlum nereden çıkacağım buradan ben? Ön bahçeden elimi kolumu sallayarak çıksam olmaz mı? Ya bura benim evimmiş amına koyayım. Ben kendim gelmişim evime. Harbi çıkılmıyor kanka. Başım döndü bak sinirden. Ay. Görmedin ki, görmedin ki. Ben aslında yokum ki. Benim araba nerede? Şurada. Neyse arkadaşlar, bu Sikim Sonic görevi de yaptık. Gidelim. Gidelim bir ee, bakalım ne oluyor ne bitiyor hesabı. Bir seviye ananı sikeyim. Büyük eşyalar diyor falan diyor filan diyor. yüz dokuz numaralı falan. Dur be kanka, bir eve gidelim, şunu bir kaydedelim. Hala bak yanlışlıkla bir yere çarptım. Ya bu bölümlük öğrenmelik bir şey olsun. Öğrendim falan filan hesabına. Bir dahaki bölümlerde de artık ee, bakarız yolumuza. Ama bir an önce şuradan bir çıkmam lazım. Daraldım amına. Rehin dükkanına gidelim. Çaldığımız şeyleri bir satalım bakalım, bir şeyler yapıyor mu? Gizlilik bonusu A. Tabii ya. Selam canım.
Welcome.
Welcome welcome. Sat. Sat sat sat. Hepsini sattık. Bin aracı. Bin arabaya. Ee, eve gidelim. Kilidi açmayı öğren falan filan diyor. Tabii biz şimdi bir uyuyalım arkadaşlar. Bakalım. Tabii Black şeyde gözyaşı kupası aranıyor. Altın kese bilmem ne. Burada da ekstra çaldığımız şeyleri satabiliyoruz. Black şeyde. Falan diyor filan diyor. Bir dahaki görevimiz yüz on bir nolu görev. Benim inanılmaz işeyesim var. Velhasıl kelam. Dur şunu şöyle bir yapayım. Sizle beraber bir tutorial yapmış olduk. Şurada ne bu, ne bu? Depo. Fener. Ön kapı. Tamam, burası bizim depomuzmuş. Sırt çantamız. Burada bir şeyleri oluşturabileceğiz büyük ihtimalle. İkinci seviye olduktan sonra falan filan. İlk görevleri sizlerle beraber yapmış olalım. Ee, G T A'dan sonra devam edecek serimiz belli oldu. Buna devam ederiz büyük ihtimalle. Çünkü hep görüyordum, izliyordum falan, merak ediyordum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone yap... Ah bir de bir konuşabilsem anasını sikim neler anlatacağım. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.